İskenderun'da sabaha karşı başlayan şiddetli yağmur şehrin birçok mahallesini göle çevirirken evleri kullanılmaz hale getirdi. Yıllardır İskenderun'da yağan her yağmurda göle dönen Gürsel mahallesinde evler yine suya gömüldü. Onlarca evin içerisine giren suyu temizlemek için mahalle sakinleri yoğun çaba harcarken vatandaşlar yetkililere ulaşamama sıkıntılarına ateş püskürdüler. Birçok yerde altyapı sıkıntısı yaşanırken bedelini vatandaşlar ağır ödüyor. Yüzlerce aile eşyaları ile birlikte gece yatarken suyun içerisinde uyandılar. Her yağmur aynı sıkıntıyı çektiklerini dile getiren Gürsel mahalle sakinleri hem sorunun çözümünü hem de maddi zararın karşılanmasını istiyorlar. Cumhuriyet Mahallesi'nde de birçok evi su bastı. Özellikle yaşlı olan vatandaşlar çok zor durumla karşı karşıya kalırken sesini duyurmaya çalışan bir yaşlı teyze ise kimseye ulaşamamanın sıkıntısını çektiği video ile duyurmaya çalıştı.
Sayın yüce büyüklerim, bana bir yol gösterin. Evimin içini su bastı. Nereye başvuruyorsam bir yanıt alamıyorum. Muhtara söylüyorum, okula mı yetişim, hastaneye mi yetişim, size mi yetişim, ne yapabilirim diyor. Ben ne yapabilirim? altmış yedi yaşında bir kadınım. Evimin içini görün, bahçemi görün. Ne bir kanalizasyonum var, ne tutacak bir dalım var. Sizlerden rica ediyorum, bana bir çare bulun.